Programımızı da burada bitiriyoruz. Sayın İl Başkan Yardımcımıza, Sayın İlçe Başkanlarımıza, Ocak Başkanlarımıza, kıymetli dernek başkanlarımıza, siyasi partilerimizin kıymetli yöneticilerine, ocak başkanlarımıza, kıymetli hanımefendilere, beyefendilere, ayrıca basınımızın güzide temsilcilerine hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak görevimizin bilincindeyiz. İlçemizde, yirmi bir mahallemizde gönül seferberliğini, başbuğumuzun bizlere işaret etmiş olduğu gönül seferberliğini yapmak amacıyla hane hane, ev ev ziyaretlerimizi devam ettiriyoruz. Uçlarda geziyoruz, sıradanlıkta işimiz yok. Vatandaşımızın hüzünlü günde, acı günde, tatlı günde, mutlu günde yanında olmaya, Allah'ın selamını vermeye, tanışmaya, muhabbet etmeye yola çıktık. Bu amaçla ekibimizle beraber Çekmece'de yürüyoruz. Çekmece'de hakimiz. Biz Milliyetçi Hareket Partisi kükreyerek, gürleyerek hep beraber yürüyeceğiz. Önümüzdeki süreç Milliyetçi Hareket Partisi tarafından boş geçilecek bir süreç değildir. Görevimizin bilincindeyiz. Biraz önceki konuşmamızda da söylediğimiz gibi biz burada yapılmamış, başarılmamış işleri başarmak zorundayız, durumundayız. Onu da söyledik. Hocamızın duasına da amin dedik. O duanın sonunda da şunu ben de artık daha diyorum. Amin derken Allah'ım Milliyetçi Hareket Partisi'ni de iktidar eyle diye duasına da ben ekleme yapıyorum. Hepinize bir dahaki sohbet ve toplantılarımızda hocamızdan bunu isteyeceğiz. O duayı da ben artık daha burada söylüyorum. Peygamber Efendimiz'e bu şekilde görevimizi, vecibemizi ifade edebildiysek, anabildiysek kutlu doğum günümüzü, gününü Peygamberimizin ne mutlu bize. Bu sevaptan hepimiz nasiplendik. Allah hepinizden razı olsun. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak buradayız. Sizler de bize destek olun. Hep beraber gürleyelim, kükreyelim, büyüyelim, iktidarı ele geçirelim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.